Bu taraftan, öte taraftan, bu taraftan.
Sayın misafirlerimiz, Sayın Vekilim.
Demiryolları ailesi, Cumhuriyet'in 14. yıl dönümünde Ankara'nın şu güzel gar binasının kurulduğunu ve halkın istifadesine açılmaya hazırlandığını görmekten pek derin bir haz ve zevk duymaktadır. Bir taraftan Ankara'nın devlet ve cumhuriyet merkezi olarak kurulması, diğer taraftan yeni demiryolu inşası ve imtiyazlı demiryolu şirketlerinin devletleştirilmesi suretleriyle son senelerde daha geniş adımlarla ilerlemeye, büyümeye, taşmaya başlamış olan demiryollarımızın idare merkezi olan Ankara'da yeni bir istasyon binasının yapılması demiryolu işletmesi cihetinden de bir zaruret olmuştur. Halkın iktisadi, içtimai, ticari ve zirai ihtiyaçlarını ve hayati seviyesini göz önüne almak suretiyle tarifelerin tanzim ve ıslah ederek yeni bir hareket ve faaliyet devrine girmiş olan genç demiryolları İşletme İdaresi'nin 934 senesi varidatında ilk defa olarak görülmeye başlayan inkişafı ve buna muvazi olarak artan ihtiyacı takdir buyuran Sayın Vekilim Bay Ali Çetinkaya,
Kim bu?